Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli arkadaşlar, bugün Gemi Enkazı isimli makalemizin üçüncü ve son bölümünü işlemeye çalışacağız inşallah. Başlayalım hemen. Kaldığımız yerden başlıyoruz arkadaşlar. Eşşerkul mubdi'u. Evet, bir başlık var makalede. Yan bir başlık ve bu başlıktan başlıyoruz. Eşşerkul mubdi'u. Mubdi' biliyorsunuz yaratıcı anlamına geliyor. Yaratıcı anlamına geliyor. Aynı zamanda yeni bir terim olarak da inovatif kelimesi de bunun yerine kullanılıyor. Evet, yaratıcı doğu, inovatif doğu anlamında. Ve kâle Kingsley dedi, min hilali tedhini tibgi veya tebgi, her iki şekilde de okunması caizdir. Min hilali tedhini tibgi ve şurbil kahveti fil mekahil usmaniyeti. Min hilali arkadaşlar, min hilali yani burada aracılığıyla anlamında, sayesinde anlamında. Min hilali tedhini tibgi, tedhin sigara içmek biliyorsunuz. Dehhane yudehhinu tedhinen. Tibgi de tütün demek. Tütün içmek, yani sigara içmek anlamına geliyor. Sigara içme sayesinde ve şurbil kahveti ve kahve içme sayesinde fil mekahil Osmaniyeti, Osmanlı kahvehanelerinde, mekahi, mekha kelimesinin çoğulu arkadaşlar. İsmi mekan, kahvehane. Bu sayede yani Osmanlıların sigara içme ve kahvehanelerde kahve içmeleri sayesinde zaharat ortaya çıktı. Fikratü terfihi, terfih, eğlence arkadaşlar, eğlence düşüncesi, vel hayatur rakiyetu ve elit hayat düşüncesi. Yani toparlayalım hemen. Kingsley dedi ki Osmanlıların kahvehanelerde kahve ve sigara içmeleri sayesinde eğlence ve elit hayat düşüncesi ortaya çıkmıştır.
Ve hiye o dediği yani bu elit hayat ve eğlence düşüncesi simatun simgelerdir. Simatun simgelerdir. Mumeyyizetün yani simat özellikler, simetünün çoğulu simatun simgeler ya da özelliklerdir. Nasıl özelliklerde? Mümeyyizetün ayırt edici özelliklerdir. Lissakafetil hadiseti çağdaş kültürü ayırt edici özelliklerdir. Lealle Avrupa, belki Avrupa te'tekidu inanıyor enne hehtera'at kendisinin icat ettiğini düşünüyor. İ'tekade ya'tekidu düşünmek veya inanmak anlamlarına geliyor. Kendisinin icat ettiğini düşünüyor belki de Avrupa. Neyi icat ettiğini? Mefahimel hadarati. Evet. Hadara arkadaşlar medeniyet demek biliyorsunuz. Medeniyet anlayışını, medeniyet anlayışlarını kendilerinin icat ettiğini düşünüyor belki de Avrupa. Gayra enne, gayra enne. Bu bir ikisi beraber kullanılıyor arkadaşlar. O yüzden sarıya boyadım. Gayra enne. Ancak, oysa ki bu gayra enne'den sonra gelen cümle gayra enne'den önceki cümlenin anlayışına ters bir şey söyleyeceği anlamına gelir arkadaşlar. Oysa ki gayra enne ekvâbel kahveti kahve fincanları, kubun ekvabun arkadaşlar, fincanın çoğulu. Evet, vel evaniyel muhattamete ve kırılan kaplar, kırık kaplar, muhattame, hattama yuhattimu, bu kırmak, kırılmak, muhattama kırılmış demek arkadaşlar. Bu kırılmış kaplar ve kahve fincanları tedüllü ala, ala ile kullanılıyor. Delle yedüllü ala. Tedüllü ala işaret etmektedir. Enne şarka, enne şarka doğunun olduğunu, ne olduğunu, kâne hallâkan yaratıcı olduğuna işaret etmektedir. Ve leyse mukalliden, taklitçi değil. Hemen toparlayalım. Belki Avrupa medeniyet anlayışını kendisinin icat ettiğini düşünüyor. Ancak Kırık kaplar ve kahve fincanları Doğu'nun taklitçi değil, yaratıcı olduğunu göstermektedir. Tedullu ala göstermektedir veya işaret etmektedir arkadaşlar. Veftetaha açtı. Evvelu mekha ilk kahvehane açtı. Fi London, Londra'da neyi açtı? Ebvabehu kapılarını açtı. Fakat sadece yalnızca âme 1652. Evet, Avrupa'da ya da Londra'da ilk kahvehane kapılarını sadece 1652 yılında açmıştır. Ba'de karnin, yani bu ne anlama geliyor? Ba'de karnin bir asır sonra minel meşrikil Osmaniyi ve biladiş Şami. Yani doğulu olan Osmanlı ve Bilad-i Şam tabi arkadaşlar Suriye'nin başkenti Şam'dan bahsetmiyor. Yani Şam bölgesinden bahsediyor. Şam ülkelerinden bahsediyor. Şam bölgesinde mevcut olan ülkelerden bahsediyor. Dolayısıyla biz ona Şam bölgesi diye mana verebiliriz. Şam bölgesi ve Doğulu Osmanlı'dan bir asır sonra ancak Londra'da ilk kahve kapılarını 1652 yılında açmıştır. Evet, devam edelim. Ve nekalet el katibetu, yazar nakletti. Bayan yazar. Yukarıda ismi geçmişti. Bayan yazar nakletti. Nekalet an arkadaşlar. Nekale an den nakletti. Falandan nakletti. An mudiri meşru'i esrari süfunil muhattameti. Evet. Yani meşru proje demek biliyorsunuz. Esrari süfunil muhattameti. Bu muhattama parçalanmış anlamında yukarıda da geçti arkadaşlar. Ancak biz buraya parçalanmış geminin sırları projesi değil de batık gemi diye mana verirsek çok daha oturur mana. Dolayısıyla muhattama kelimesine biz burada batık geminin sırları projesinin müdüründen nakletti. Kim? Yazar. Bayan yazar. Kimmiş o müdür? Steven Valery. Steven Valery isimli kişi. Neyi nakletti? Kavlehu, onun şu sözünü nakletti.
Evet, lakat temme tamamlanmıştır, tamamlandı. Tasvirul âthâri eserlerin görüntülenmesi, tasvir, görüntülenmesi yani fotoğrafının çekilmesi vesaire, görüntülenmesi. Bir haderin arkadaşlar, bir haderin ya da bir hidrin şeklinde de okunabilir. Malum haliniz Kur'an-ı Kerim'de her iki şekilde de geçiyor zaten. Hudu hidrakum şeklinde. Yani hader olarak da geçiyor, hidr olarak da. Dolayısıyla her ikisiyle şekliyle de okunabilir ama modern Arapçada genellikle bir haderin, haderin şeklinde okunuyor arkadaşlar. Bir haderin, bir haderin bu titizlikle, özenle anlamlarına geliyor. O zaman şöyle manayı toparlayalım hemen. Eserlerin görüntülenmesi titizlikle tamamlanmıştır. Peki, bistihdami mecmuatin, bistihdami kullanmak suretiyle, mecmuatin bir grup, min, mecmuatin min den bir grup. Evet. Aliyati tasviri er-rakmiyyi. Tasvirur rakmi dijital görüntüleme arkadaşlar. Er-rakmi dijital. Et-tasvir görüntüleme. Aliyat da aletler arkadaşlar. O zaman bir daha devam edelim. Şimdi toparlayacağız. Vel video, bir de video. Ali dikkati. Evet. Ali dikkati yüksek çözünürlükteki video. O zaman toparlayalım. Bayan yazar, Batık Geminin Sırları Projesi'nin müdürü Steven Valery'den şu sözünü nakletti. Şöyle dediğini nakletti. Eserlerin titizlikle ya da şöyle diyelim, eserlerin yüksek çözünürlüklü video ve gelişmiş, buna mutatavvira gelişmiş ama aynı zamanda teknolojik de diyebiliriz arkadaşlar buna. Teknolojik dijital görüntüleme aletlerinden bir grup ya da bir grup dijital bir grup gelişmiş dijital görüntüleme aletlerini kullanmak suretiyle titizlikle görüntülemesi tamamlanmıştır. Eserlerin görüntülemesi tamamlanmıştır.
Devam edelim. Bin nisbeti li. Arkadaşlar bu da önemli. Bin nisbeti li. Bu sıklıkla kullanılıyor. YDS'de de zaman zaman çıkıyor bu. Bin nisbeti li. Bin nisbeti lil ilmi. Tabi bu bin nisbeti ila şeklinde de zaman zaman kullanılıyor Arap aleminde. Bin nisbeti lil ilmi vel istikşafatil bahriyeti. Bu bilim ve deniz keşiflerine nispetle yuaddu hâzâ, yuaddu sayılır. Hâzel iktişafu, bu keşif sayılır. Ney sayılır? Kafzeten, sıçrayış, kebiraten, büyük bir sıçrayış sayılır. İlel emami, ileriye yönelik, ileriye doğru büyük bir sıçrayış sayılır. Yani deniz keşifleri ve bilimler nezdinde diyelim, bu keşif ileriye yönelik büyük bir sıçrama sayılır. Bir atılım sayılır. Kafze, atılım da olabilir arkadaşlar. Buna atılım anlamı da verebiliriz. Ve zekeret el katibetu, bayan yazar zikretti. Ennel âthâral mukteşefete, keşfedilen eserlerin dığını, ne olduğunu, mevcudetün bulunduğunu, var olduğunu, bulunduğunu, haliyen şu an fi Kubrus, fi Kubrusa gayrimusarif olduğu için fi Kubrusa, Kıbrıs'ta şu an bulunduğunu zikretti. Kim? Yazar. Fi Kubrusa mekani amelil feriki, yani takımın, yani bu bilim keşif takımının çalışma yerinde, çalışma atölyesinde. Mekanu amel deyince evet, yani iş yeri olabilir, iş yerinde, çalışma atölyesinde ya da ofisinde manaları verilebilir. Hiçbir problem yok. Lakin Kingsley, fakat Kingsley abbara an, çok önemli, abbara an, ifade etti, ifade etmek. Abbara an ile kullanılıyor hep. Abbara an emelihi, ümidini ifade etti. En yetimme, tamamlanacağı ümidini, arduha, bu eserlerin, buradaki ha athar kelimesine buraya gidiyor arkadaşlar. Bu eserlerin tamamlanacağı ümidini ifade etti. Arduha yani ard sunmak demek arkadaşlar. Gösterime sunmak.
Bazı biliyorsunuz işte müze vesaire falan gibi yerlerde gösterime sunuluyor. Evet, bu eserlerin gösterime sunulacağıyla ilgili ümidini ifade etti. Lahikan, lahikan ileride, yani ileri bir zamanda fi ahadil metahifil ammeti, fi ahadil metahifi müzelerden birinde, el ammeti kamu müzelerinden, yani buna kamu anlamı verebiliriz arkadaşlar. Kamu müzelerinden birisinde ileriki zamanlarda bu eserlerin sunulacağı ile ilgili ümidini ifade etti. Evet. Cedirun bizzikri, cedirun bizzikri. Bunun anlamı da, bu da hep beraber kullanılıyor. Cedirun bizzikri bir kalıp ifade arkadaşlar. Dikkate değer, anmaya değer demek. Enne sulutatil kubrusiyete, Kıbrıs makamları ya da yetkilileri, yetkili makamları diyebiliriz. Astarat beyanen, astarat beyanen. Bu da bir kalıp ifade. Evet, bir açıklama yayınladı. Astarat beyanen. Bir açıklama yayınladı. Nasıl bir açıklama? Şedidel lehçeti. Sert bir üslupla, sert bir dille bir açıklama yayınladı. Ya da sert bir dil kullandığı bir açıklama yayınladı. Haceme hücum etti, saldırdı. Eşşeriketel Britaniyete, İngiliz şirkete saldırdı. Aslında burada tabii İngiliz şirkete saldırdı anlamından ziyade İngiliz şirketin aleyhine, İngiliz şirkete karşı sert bir dille bir açıklama yayınladı. Kıbrıs makamları, yetkili makamlarının yayınladığını, bir açıklama yayınladığını anmaya değer, dikkate değer. Evet, Eşşeriketel Britaniyete dedik. Elleti öyle şirket ki galet dedi inne sulutatil cumrukiyetel kubrusiyete, Kıbrıs gümrük yetkililerinin dığını, ne dığını? İstevlet ala, istevla ala, istevla ala. Bunun anlamı arkadaşlar ele geçirmek, sahiplenmek, istevla ala. Tabi burada ele geçirmek veya sahiplenmek manasından ziyade el koymak anlamını verirsek daha güzel oturur zannediyorum.
İstevlet alel kıta'il eseriyeti, tarihi eser parçalara el koyduğunu. Burada şimdi toparlayacak olursak, Kıbrıs yetkili makamları Kıbrıs gümrük makamlarının tarihi eser parçalara el koyduğunu iddia eden, açıklayan İngiliz şirketine karşı sert dilli bir açıklamanın yayınlandığını ifade etmek gerekir. Cedirun bir zikri. Dikkat, yani anmak gerekir, ifade etmek gerekir anlamında. Evet arkadaşlar. Böylece bu makalemizi bitirmiş olduk. Gemi enkazı makalemizi 3. bölüm olarak. Hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir makalede buluşuncaya dek Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.